Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda buluşmak, kavuşmak sizlerle çok güzel. Beni izleyip takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hatta videolarımda beğeni ve yorumda bulunan herkese de ayrı ayrı teşekkür eder. Kucak dolusu sevgilerimi sunarım. Bugün günlerden 13 Kasım 2021. Bulunduğum yer Sivas Şarkışla. Bu pazara çok yoğun istek vardı çekmem için. Geldim tekrar. Bir ay oldu buraya gelmiştim. Tekrar gelip yine çekimlerime başladım. Pazar çok kalabalık. İnşallah hayvancılık sektörü en kısa zamanda kendini toparlar. Üreticilere, besicilere bol kazançlar sağlar temennisinde bulunuyorum. Şimdi çekimlerime devam ediyorum. Tekrar iyi seyirler.
La vallahi kazanıyor.
O zaman 250 koyar.
La Fikret abi para kazanıyor canım.
Kazandı kazanmadı.
La, ya pazarlık kaçıncı?
Kaçıncı pazarlık ediyorsunuz?
La abi bak para kazanıyor.
Olmaz. Alınışı o, alınışı.
Alınışı o ya.
Olmaz abi la.
Ulan alınışı o Fikret abi.
Abi 21 buçuk al, 21 buçuk.
La bak bak.
27.500'e bitti. <laughs> Alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar burada simental buzağları var. Erkek. Şöyle bir hemen gördüm, sorayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah abi, siz nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Böyle güzel buzağlarım var. Kaç aylık bunlar?
Bunlar 5-6 aylık abi.
Ne istiyoruz fiyat?
Bunlara değerse 28 istiyoruz. 7'şer.
7000.
Evet.
7000 TL.
Evet.
Şöyle. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi. Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkürler.
Burada iki tane buzağı var, simental melezi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, siz sormalı.
Biz de iyiyiz. Hamdolsun.
Mesleğin ne patron?
Bunlar simental melezi mi?
Simental melez abi.
Ne istiyoruz bunlara?
8.
İkisine 8.000 lira. Kaç aylıklar bunlar?
Üçer aylık.
3'er aylık.
Kemal Bey ne satıyor?
Hayırlı olsun diyelim.
İşte dişler satıyor.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ olun. Sağ ol abi.
Selamun aleyküm. Nasılsın abi? Kurbanlık mı bunlar?
Kurbanlık abi.
Kapak atar diyorsun.
Atıklar var abi.
Ne kadar fiyat?
Bunlara 9'ar buçuk diyor amcam.
9500.
Evet.
Canlı ağırlık ne gelirler bunlar?
Onlar 300'e 80, 400'e kiloya gelir abi lan.
Evet. Şöyle bir de arkadan çekelim. Tam görünsün.
Allah'a emanet, görüşürüz abi. Burada sevgili bir takipçim malları var. Hemen çekelim dedik. Nasılsın abim?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz. İsim ne?
Vallahi Gökhan abi adım.
Gökhan abim, tanışımıza memnun oldum.
Eyvallah abi.
Burada bir takipçim var.
Benim kanalı da söyleyeyim. Şarkışla Hayvan Pazarı, ben de çekim yapıyorum Aytekin abi.
Oo, memnun oldum.
Doğa ve Teknik kanalımın adı da.
İzlesinler tabii arkadaşlar.
Evet, inşallah izlerlerse memnun oluruz.
Ben ayda bir geliyorum, sen her hafta çek paylaş.
Ben her hafta buradayım aşağı yukarı. Her
Beni de çekin
Hayırlısı.
hafta çekiyorum.
yakışıklı tarafım ya.
Bütün arkadaşlara
Şu
Sen de çekelim abi.
selamlar.
yakışıklı amcamı da çekin.
Evet.
<laughs>
Ne istiyoruz bunlara?
Abi şu ikisini bir aldık. 27,5 istiyor. Şunu
Canlı ne gelir onlar? O ikisi.
vallahi canlı ortalama 500-600 arası gelir bunlar.
Evet.
He.
Fiyat ne demiştik?
27,5 istiyor abi.
27,5 demiştik. Şu ayrı iki tane var.
Şu o biri ayrı abi. Buna da 13 lira istiyor he.
O bir ayrı. Şuna 13.000 lira istiyor.
He o şey damızlık.
Damızlık.
He o şu da. Abi da küçük ortalama 1 yaşında 10 aylık 11 aylık dana.
Buna ne istiyoruz?
Buna da 9,5 lira istiyor abi.
9,5 lira.
He.
Gökhan abim, tanışımıza memnun oldum.
Abi teşekkür. Allah razı olsun. Takip ediyorum seni.
Takip et, beğenide bulun, yorumda bulun.
Tabii ki de ne demek.
Yani çok sağ olun, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere abi. Sağ ol.
Eyvallah. Sizin kanalda başarılar dilerim.
Sağ ol, teşekkür ederim Aytekin abi. Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz inşallah.
Yavuz. Bu yana bak oğlum, bu yana bak. Kameraya bak.
Aksın tabii. Güzel hayvanları var. Daha gelmeden ismini öğrendim, Yavuz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz çok şükür abi.
Simental var.
Baba.
Kaç aylık bunlar?
6-7 aylık ya.
6-7 aylık. Fiyat ne diyoruz?
7'şer lira diyoruz.
7.000 lira.
He abi.
Soran var mı?
Var, soran çok.
Aytekin abi çek. Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim abi.
Aldın mı?
Abi sattım.
Sattın ya. Bir kere yetişemiyorum sana ya.
Çay falan ikram ederim abi.
Tamam.
Vallahi.
Aynen.
Orhan hocamı çek. Çarşıda pazarının ünlü adamı. Orhan Hoca.
Orhan Hoca. Onu da çektik, hadi bakalım. <laughs> Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Aytekin abi bir de şunu çek abi.
Tamam, onu da çekelim.
Pazarın gülü Adil.
Aa bak, onu tanıyorum zaten ya.
Tanıyor musun abi? He?
<laughs> En son Boğazlayan'da karşılaştık onunla.
Abi seni takip ediyor abi. Şu gücün rast gelsin.
Takip et, beğenide bulun, yorum yap. Unutma bak.
Tamam abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim abi şükür, seni sormalı.
Maşallah yine malları getirmişsin.
Aynen abi. Satmaya çalışıyor abi.
Hepsi mi?
6 tane kaldı abi zaten, fazla bir şey yok.
Kaç tane vardı ki, kaç tane?
14 taneydi abi. 8 tane sattık, 6 kaldı abi.
14 tane de 6 tane kaldı. Ha.
Şunlar kaç aylık?
Bunlar 5-6 aylık abi.
5-6 aylık.
Evet.
Ne istiyoruz ona?
Onlar 6'şer diyoruz abi.
6'şer.
Evet abi.
Şu
Bu şavrel abi 8,5 diyoruz.
8,5.
Aynen abicim.
Bunları da bitirirsin sen ya.
İnşallah abicim.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Burada genç bir arkadaşımım var. Yani yanımda duruyor, ona da sormazsam gücenir. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Seninkiler kaç aylık?
6-7 aylık abi.
Fiyat ne diyoruz?
13,5 abi.
Çifti 13,5.
Aynen abi.
Şöyle de alayım. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol abi, rast gelsin.
Evet, burada da simentaller var. Maşallah.
Çek abi.
Vallahi güzel gördüm, hemen çekeceğim.
Çek abi çek.
Bunlar kaç aylık? Yaşına gelmiş mi?
Birer yaşında.
Bir ay yaşında. Canlı ağırlık ne gelir bunlar?
400'er.
400 diyorsun. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 12'şer diyor.
Teki 12.000 lira. Soran var mı?
Var.
Ekmek yesen hemen vereceksin yani.
Ekmek yok.
Ekmek yok.
11'er veriyorlar.
Ha.
Ekmek yeme katmer ye bu hafta.
<laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet. Şurada da güzel buzağlar var. Maşallah inci gibi dizmişsin abi. Kaç aylık bunlar?
Bilmiyoruz ki tayini gününü tarihini.
Hani al sat yapıyorsun. He. Ama 7-8 aylık var. Ne istiyoruz?
8'er buçuk.
8500 lira diyoruz tanesine. Fiyatlar gittikçe yükseliyor arkadaşlar ya. Vallahi. Yani görüştüm arkadaşlar. Abi Kasım'a bakalım dediler. Kasım geçti, Aralık'a bakalım dediler. Dedikçe dedikçe fiyatlar yükseliyor. Aynen.
Satış alış yok abi. Durum perişan abi. Millet kan alıyor. Yeme zam geliyor. Millet kan alıyor vallahi.
Doğru söylüyorsun.
Allah yardımcı. Et düşüyor. Yeme zam geliyor. Kimse mal almıyor. Hele pazar perişan olmuş. Kimse el çırpmıyor.
Düzelir.
Aytekin abi şu bizim mallar da çekelim sen.
Çekelim abim, nerede?
Şurada abi.
Hadi gel gidelim.
Genç kardeşimi kırmayayım.
Sonunda seni görebildik abi Şarkışla pazarında uzun uzun süreler ardında.
Hadi bakalım. Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın abi ya?
Çekimlere devam, durmak yok.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yaptın kardeş? Çoktandır görüşemiyoruz.
Ya çok değil, bir ay oldu ya.
Bir ay az mı bir ay?
<laughs> Tamam.
Bu malı satamamış, perişan olmuş.
Hangisini? Hangi malı? Bitirmiş adam bak.
4 tane kaldı şunlar.
Şunlar mı kaldı?
Kurbanlıkları.
1, 2, 3, 4.
4 tane.
Ne diyoruz bunlara?
Bunlara 12'şer bin lira diyoruz.
Hoş bulduk. Eyvallah. Çorum'dan buraya yani. Yolumuz kesişti yine. Pazartesi günü Çorum'dayım. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz orada.
Allah'a emanet, görüşürüz. Bunlar canlı ne kadar gelir bir onu sormayı unuttum.
Canlı 350'şer kilo.
350.
Hoş geldin beyefendi.
Oo Mehmet abi sen de buradasın ha.
Evet buradayız abi. Ne yapıyorsun?
Allah çok şükür seni gördüm, ben çok sevindim. Seninle de bir şey konuşacağım hayretten.
Tamam konuşalım.
<laughs> Tamam.
Malı biraz şöyle toplayalım, ondan sonra konuşuruz.
Eyvallah abi.
Hatta çay içmeye gidelim, biz üşüdük.
İnşallah.
Tamam abi.
Tamam Mehmet abi. Ben ararım seni.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Genç arkadaşımı da bekledim. Hadi gel gidelim. Sağdan soldan her yerden hayvan geçiyor. Çok mal var ama satışlar durgun.
Mallar kalite oldu mu hemen satılıyor abi.
Aynen. Şöyle girelim. Bunlar değil mi sizin?
Evet abi.
Kaç tane? 7 tane.
7 tane abi.
Şöyle bakalım. Şuraya kadar. Ne istiyorsunuz bunlara?
13.50 lira istiyorum abi.
13.000 lira. Soran var mı?
Sattım abi çoğunu.
Aa, sattın. Şu baştakiler mi sattın?
Yok. Danalar var.
Danalar vardı, sattık.
Aynen.
Bunlar kaldı.
Aynen.
7 tane. Hadi bakalım. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
İnşallah abi.
Allah'a emanet. Arkadaşlar burada da kaba danalar var. Maşallah diyelim. Kaç tane var burada?
19 abi.
19. Nereden getirdin?
Kayseri.
Kayseri'den gelmiş.
Evet.
Canlı ağırlık ne gelir bunlar?
Canlı ağırlık ne gelir? 400-450'şer kilo abi.
Evet. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 12'şer buçuk diyor abi.
12.500 diyoruz. Başta sona kadar mı?
Yok abi.
O ufaklar başkası.
Ufağa kadar.
Ufağa kadar.
Ha, Kahraman amcayı çek abi.
Benim mi? Beni çeksin canım, Allah Allah.
Selamun aleyküm. Yerinde durmuyor maşallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nereden getirdin bunları?
Bunları Kayseri'ye getir.
Kayseri'den getirdin. Buna ne istiyorsun?
Buna 15 lira diyor.
15 bin lira. Canlı ne gelir?
Canlı 500 kilo gelir.
500 kilo. Şunlar da senin.
Bu nerede benim he?
Şu kaç aylık? Yaşında mı?
Bu 1,5 yaşında.
1,5 yaşında. 18 aylık. Ne diyoruz buna?
Buna 10,5 lira diyorum.
10,5. Şuna?
Ona da 10,5 lira diyorum.
10,5. Bu yandaki de mi 10,5?
Yok, 11,5 lira.
Bu 11,5.
Evet.
Biraz irice diyorsun. Çarşı pazarın bol olsun. İşin gücün rast gelsin. Allah'a emanet, görüşürüz. Evet. İnci gibi dizmiş abim. Selamun aleyküm.
Ve selam Aytekin abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol Aytekin abi. Allah razı olsun. Allah işini rast gelsin.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Bunlar kurbanlık he mi?
Evet abi, kurbanlık Aytekin abi.
Maşallah ya. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 13.750 diyorum Aytekin abi.
13.750. Canlı ağırlık ne gelirler?
500 kilo 450 kilo arası gelir abi.
Evet. Almak isteyen olsa sana ulaşsın, numaranı söyle.
0532 582 0466 abi.
Aynen. Şöyle üstten de alalım. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol Aytekin abi. Allah işini rast gelsin. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Bir tane boğalık geçti. Kaçtı gitti soramadım ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İnekler senin mi abi?
Benim canım.
Ha? Bunlar kısır mı? Kesimlik mi? Bıçaklık mı? Damızlık mı? Besilik mi?
Kısır bıçağa gidecek bunlar.
Bıçağa gidecek. Ne diyoruz?
Bunlara 14'er buçuk diyor.
14,5. Ne olacak bu inekler kesile kesile?
Valla bunlar kesilecek böyle işte.
<laughs> Yani.
İçinden çıkamıyor. Yem pahalı.
Aynen doğru söylüyorsun. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin. İnşallah satarsın abi. Arkadaşlar burada da kurbanlıklar var. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol. Sağ ol. Teşekkür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
Allah razı olsun.
Maşallah diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 25 lira diyorum çiftine.
Çifti 25 bin lira.
He.
Canlı ağırlık ne gelirler?
900 kilo yakın gelir.
900.
He, çifti kilo, çifti ha. Bir çift olarak konuşuyoruz.
He. Tamam. Zaten fiyatı çifti öğrendik. Kilo da çift dedik.
Tanesi 450'şer kilo.
Savaş abi nerede?
Savaş burada. Savaş
Bak.
Ağam hoş geldin.
seni çağırıyor Savaş.
Arkada durmuş hiç yani.
Isınıyor Aytekin abi, ne yapalım ya? Hava soğuk.
Ben geliyorum malları satıyorum, ondan sonra beni görmüyorsun, tanımıyorsun.
Vallahi yok, özür dileriz.
<laughs> Allah Allah.
Çarşı pazarınız bol olsun, işiniz gücünüz rast gelsin.
Allah razı olsun abi, işin rast gelsin. Teşekkür ettik.
Allah'a emanet.
Sefa geldin, hoş geldin abim benim.
Eyvallah. Biraz önce şunları çekmiştim. Arkam dönüktü. Pazarlık yapılmış. Şu kardeşimiz almış.
Aytekin abi hoş geldin pazarımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İsim ne?
Locan abi.
Memnun oldum.
Baş tacısın abi.
Kaça bitti?
Vallahi abicim bu bizim arkadaşın malları, biz de sattık o arkadaşa.
Evet.
Bizim mallarımız 440-450 arası gelirdi.
Evet. Fiyat
Bunlar bildiğim kadarıyla 10.570 lira bitti.
Ben geldim, pazarlık bitmişti zaten.
10.570 lira bitti bunlar.
10.570'e bitmiş. Evet.
Herkesi pazarımıza bekleriz. Mal almak istiyorsanız Aytekin abiden bize ulaşabilirsiniz.
Aynen. Her zaman.
Baş tacısın abi.
Görüşürüz.
Doğru mu Şaştan abi? 10.570 lira bitti.
Hayırlı olsun dayı.
Sen 31'de devam et.
Bir buçuk dedim.
Şuna pazarlık değil mi?
Aynen abi ona.
Şöyle çekelim.
Şey mi bu?
3200'e mi bitti?
32 abi, 32 bin lira.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Hoş geldin güzel insan.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz işte.
YouTube'dan izliyoruz sizleri.
Allah razı olsun.
Maşallah öyle geziyorsunuz. Bugün de Şarkışla'ya gelmişsiniz.
Aynen.
İyi etmişsiniz. Yemek yediniz mi?
Çekelim.
Çay içtiniz mi efendim?
Çok sağ olun. Çekim yapıyorum inşallah bitince.
Oldu. Kolay gelsin.
Görüşürsek.
İyi günler.
İyi günler. 3200'e bitti arkadaşlar. Kaça bitti abi düve?
10.000 lira.
10.000 liraya düveyi almış abim. Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim efendim.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Saymayın hiç boşu, vallahi saymayın.
Yapmayacağız.
Tamam.
Eve atacağız
Atın abi şuradan, haydi Allah için.
Şuradan bir 3,5 diyelim.
Yok.
De abi.
Öyle bir şey yok ya.
3,5'da vermiyorum de.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Haydi kardeş malın 3,5 lira desene ya.
Olmaz diyemem.
Peki ne diyeceksin? De ağzını değişmiyor.
38 lira. 39 demiyorum bak. Hayırlı olsun.
Abi danaya bir 3,5 lira desene.
Diyemem. Yok diyemem Mustafa.
İsmin ne abi senin? Mustafa abi niye böyle davranıyorsun? De ya.
Diyemem, diyemem, diyemem.
Kardeş 3,5 vermiyorum malımı de ya.
Yok olmaz. Biz inci vermek lazım. Allah Allah.
De ki malım 3,5 lira vermiyorum de.
Ağlara satana 3,5 lira verdi mi malı?
Yok olmaz, yok. Olmaz.
35 lira malı.
Olmaz veremem.
Mustafa abi tek laf tut elimi.
Bu danayı al.
Yok yok, daha olmaz.
Tek laf tut elimi.
Daha olmaz, daha olmaz.
Malın 30'a, malın 36 lira hayır gör.
Yok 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 yok.
Sen baban yiyip geliyor.
Yok
Mal
37 lira.
yok abi.
36 lira, benim kolum kırık sallama.
Ya bilmiyorum ben zaten o sen 36 yersin.
Mustafa abi.
Tutmana gerek yok. <laughs> Allah Allah.
Mustafa abi malın 36 lira.
İnadını sat o zaman, inadını sat.
Yok. Tut hele tut.
Tut bak benim şu elimi tut, elim kırık.
Tamam. 36.
Abi ağzından çık.
37 lira hadi. Yok yok.
Baban sağ mı senin baban?
Yok öldü ya, çok olur.
O zaman babamın canı için 3 kişiye yemek yedirin diyor. 36 lira hayır gör.
Hayırlısı.
Çek.
3600'e bitti.
Niye diyeyim bozdunuz, danayı bozdunuz.
Babasını söyledik, karıştırma.
Bir tanesini.
Danayı bozdunuz.
Ya neyini bozduk?
Hadi bakalım.
Yarın gel biz de sana bir tane verek ödeşek.
Dana da amma dana.
Yani 3600 lira. Hayırlı olsun, hadi bakalım.
Abi Allah razı olsun.
Mustafa abi şimdi müsaitsin değil mi?
He müsaitim.
Hadi şu düveleri bir tanıtalım.
Bunlar simental gebe düve.
Simental gebe düve. Fiyat ne diyoruz?
Bunlara 13.750'şer diyorum.
13.750'şer TL. Şu baştakiler
O ikisi kısır.
kısır. Onlara ne diyoruz?
Onlara da 85'er diyorum.
8500. Şu ikisi kısır düveler. Siyah düveyi sattın mı? Tamam, bitti mi bu düve? Daha bitmedi yani. İnat ediyor. <laughs> Size kolay gelsin diyelim hadi Mustafa abiyle. Pazarlı biraz zor.
İki tarafa da hayırlı olur.
İnşallah.
Pazarımız şenli olur. Bütün esnaflar için.
Burada da ineklerimiz var. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Ha, sahipleri bunlar.
Nasılsın abi?
Şu bir de şu sarı olan.
Oo, onları tanıyoruz. Nasılsınız ya?
İyi abi, sen nasılsın?
Arkamda saklanmışsınız ha.
Evet, ne yapalım abi.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Bu inekleri böyle yukarı bağlamışsın, gözüme çarptı, hemen dedim gideyim sorayım.
Evet. Evet abi.
Bak tesadüf seninmiş.
Bunlar yanı buzağlı abi.
Evet.
Fiyatlar da 18, 18,5, 19.
Şu baştaki 18.
O yanı buzağlı 18.500.
Buzağı dişi.
Dişi.
O yandaki.
O şavrele 17.500.
Onun buzağısı var mı?
Buzağı.
O dişi mi erkek mi? Dişi. Dişi. Şu
Şundan mı konuşuyor abi?
üçüncü
Onlar da 18'er bin lira. Abi bu da kızıl çuvalı bizim.
18'er bin lira. Kızılcıvalı.
He.
Yani yakışıklı.
<laughs> Bir de
<laughs> Onun da bir tane ineği var ama.
Bir de Mardinli var.
Mardinli var, daha gelmedi. O gelir birazdan şimdi.
Evet. Ne kadar süt veriyorlar bunlar?
Abi ortalaması 20, 22, 23 o civarda.
Yani maşallah diyelim. Şöyle yakından da alalım abi. Şöyle. Maşallah. Seçip getirmiş. Burada da bir ineğimiz var. Buzağısı var. Selamun aleyküm abim. Nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür.
Çok şükür. Şu inek kaç doğum yapmış biliyor musun?
Vallahi ondan bilgim yok. 3 olması lazım.
3. 3 diyorsun. Buzağısı kaç haftalık?
Taze abi buzağısı. Taze. He abi.
Taze diyorsun. Dişi mi erkek mi bu ya? Dişi. Dişi. Ne kadar süt veriyor?
Vallahi bilgim yok abi. Süt ama.
Bilgin yok.
Evet, fiyat ne diyorsun?
Fiyat 18.700 diyor abi.
18.700.
He.
Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah satarsın. Çarşı pazarın bol olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Burada da güzel düveler var. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Nasılsınız?
İyiyik Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Çekimlere devam. Burada da güzel düveler var. Sahibi de yanımızda Harun Bey. Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür abi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Geldik yine Şarkışla pazarını. Kaliteli mallar var.
Abi hoş geldiniz tekrar tekrar.
Kaç tane var burada Harun abi?
Abi burada 40 tane abi.
40 tane.
Kurbanlık düvemiz var 40 adet.
Evet.
Fiyatlar abi 13,5 diyoruz fiyatlarına.
Evet.
Müşterilerimizi bekliyoruz yani. Şu anda kaliteli bir hayvan. Geneli simental. Yayılmış.
Tamam. Harun abi numaranı da söyleyelim.
05 0532 662 1659.
Ulaşsınlar sana. Duydunuz arkadaşlar. Hayvanlar burada.
Düvelerimiz de bunlar abi.
Sevkinde, küpesinde herhangi bir problem.
Kesinlikle abi gideceği yere kadar nakliyesini de sağlarız yani.
Tamam. Şöyle yukarılara doğru da çekeyim. Kolay gelsin Harun abi.
Teşekkürler abi kendine.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Çifti 13.500. Arkadaşlar burada da güzel buzağlar var.
Pazarlama ediyorsun Erkan abi.
Edemiyoruz yok.
Kim alıcı kim?
Alıcı birkaç alıcı var ama anlaşamıyoruz ya. Bakıcı var, sorucu var.
Aynen. Çekici var benim gibi.
Evet aynı çekici var abim gibi.
Bakıcı kısmını üstlenek o zaman.
Olur, fark etmez.
Erkan abi ne diyoruz bunlara?
Bunlara 8'er bin lira diyoruz abi.
Kaç aylıklar?
Bunlar 6-8 ay arası.
Evet. Maşallah diyelim.
Diyelim abi. 61 lira para verildi mala Kahri abi. 62'ye çaldı, orada kaldık. Bekliyoruz.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Burada da kurbanlık danalar var. Böyle. Hemen gidip soralım bakalım. Selamun aleyküm. Ne istiyoruz bunlara?
Bunları çiftine 22 diyoruz abi.
Çifti 22 bin lira. Nerenin malı?
Zara.
Sivas Zara.
Evet.
Çifti canlı kaç gelir?
Kilosu mu?
He, canlı kilo. X çifti.
330 falan.
330.
He.
İnşallah satarsın abi.
Hayırlısı dayı ya, nasip kısmet.
Nasip. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Allah razı olsun. Arkadaşlar Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun birinci bölümünü tamamladım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci bölüme sizleri davet ediyorum. Hepinize tekrar tekrar kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.